Lokmamızın hamurunu yoğuracağız.
Lokma yapıyoruz, lokma. Buraların meşhur lokması. Lokma için Gülşah Hanımcığım malzemelerimiz neler?
Maya, yumurta, şeker, tuz, yağ. Şekerimiz hani yağda kızartırken kırmızı kırmızı olması için güzel kızarıyor o zaman görünüşü, tadı. Onun için şeker de koyuyoruz. Yağ da güzel hani yoğrulurken güzel yumuşak olması için koyuyoruz.
Unumuz.
Zeytinyağımız, unumuz, suyumuz.
Süper. O zaman lokmamızın hamurunu yoğurmaya başlıyoruz.
Yumurtamız bir tane.
Tamam. Bir tane yumurtamızı koyduk.
1 kilo kadar un, hani çok fazla değil.
Tamam.
Mayamız, şekerimiz,
Bir yemek kaşığı kadar bunlar.
evet, tuzumuz, yağımız ama hepsini koymayacağım. Yağımız biraz fazla gibi.
Tamam.
Şimdi yoğuruyoruz.
Zeytinyağımızla beraber bütün malzemelerimizi yoğuruyoruz. Hamurumuza görüyorsunuz suyumuzu da ilave ettik.
Bunu cıvaktan tutarsak daha yumuşak olur, cıvak olur. Öbür türlü olursa beze beze olur. Bak oldu şu an. Bunu biraz daha su katmamız lazım.
Biraz cıvık mı olacak?
Biraz cıvak olacak lokma hamurumuz.
Döve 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 bakın görüyorsunuz.
Lokmamızı nasıl yaparsak o zaman güzel kabarır. Sünger gibi olur, kabarır.
He, lokmanın bakın püf noktası efendim. Hamuru döveceksiniz pat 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 pat. İşte şekil A'da olduğu gibi.
Şimdi bezesi kalmayacak. Hani topak topak olmayacak aynen.
Topak topak olmayacak. Biraz zor bir iş.
Artık her
Birazcık güç gerektiren bir iş. Ama hanımlar burada güçlü.
alıştık artık, yapıyoruz. Her kendimiz yapıyoruz her şeyi.
Aynen. Maşallah maşallah hanımlar. Birbirinden güzel lezzetlerin peşindeyiz. Böyle yoğurduk. İstediğimiz kadar dövebiliriz.
Evet.
İstediğimiz kadar topaksız yapabiliriz.
Evet.
Sonra bekletecek miyiz?
Biraz bekleteceğiz olacak. Mayalanacak.
Bir saat falan.
Bir saat, bir saat olmaz. 45 dakika, yarım saat olur.
Tamam. Sonra da odun ateşinde pişireceğiz.
Evet. Kızgın yağı kızdıracağız, zeytinyağını. Başka yağ yok. Zeytinyağlı yapıyoruz.
Oh, harikasınız ya. Gerçekten bayılıyorum.
Bu bir de bizim buralarda zeytinlerde yağlar olur, zeytinler sıkılıyor ya, yağlara ilk hani lokma o zaman da dökülür, yağ kokutulur, bereketli olur denir. Büyüklerimizden öyle gördük, öyle yapıyoruz.
Üç aylarımızda, hayırlarda, ölü öldüğünde 3 günlük, 7 gün kandillerde hayır yapar dağıtırız.
Ne güzel.
İster balla, ister şekerle, pekmezle.
Aynen ben gezerken hep görüyorum cami önlerinde olsun.
İşte şimdi herkes makineye yaptırıyor, elde yapan nadir kaldı artık şimdi.
Hep dağıtırlar.
Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz artık. Mayalanacak. Böyle olur, kabarır olduğunda.
Süper. Şimdi o zaman hamurumuzu mayalamaya bırakalım. Sonra da zeytinyağında kızgın odun ateşinde bir güzel kızartalım.
Evet.
Yoğurduğumuz hamurumuz artık mayalandı. Bir güzel lokmalık hale geldi. Zeytinyağımız da odun ateşinde bir güzel kızdı.
Evet.
Beşgül Hanımcığım ne bekliyoruz?
Efendim şimdi lokmalarımızı dökeceğiz. Evet.
Vallahi ellerinize sağlık. En sevdiğim lezzetlerden biri lokma.
Sağ olun. Bu kızgın yağ koyuyoruz.
Oh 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 oh.
Bu halka lokmamız bizim yöremizin.
Ben zannettim ki halka lokması deyince Beşgül abla tatlı yapacağız.
Ha.
Ama meğersem bu tuzlu.
Küçük de yapacağım ama tatlı da yapacağım.
Ha, hem tatlısı hem tuzlusu var.
Küçüklerini tatlı da yapacağım.
Bakın minik minik hamurlarımızı alıyoruz.
Evet.
Ortasını açıyoruz. Elimizi suya bandırıyoruz. Lokmalarımızı zeytinyağının içine atıyoruz. Tabii burada yapılan yemeklerin en büyük özelliği zeytinyağlı olması.
Evet. Olmazsa olmaz zeytinyağını.
Aynen. Kızartmalar, çorbalar, sebzeler hepsi zeytinyağlı.
Tamam.
Of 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 of, hemen de tabii o kadar güzel kızdı ki zeytinyağımız. Hemencecik kızarıverdi lokmalarımız.
Kızmazsa olmaz. Kızacak da öyle.
Şimdi bakın ateşimiz odun ateşi. Harika bir ocakta pişiriyoruz. Bu lokmalar nasıl lezzetli olmasın?
Bizim böyle ölülerimiz oldu mu 3 günde, 6 günde hayırlarımızda lokma yaparız.
Ha tabii sabah kahvaltıları tamam ama aynı zamanda yardımlarda, hayırlarda, özel günlerde, ölümlerde değil mi?
Evet.
Lokma olmazsa olmaz.
Evet.
Mevlütlerde, camilerin önünde.
Evet, bu arada Yasin ne diyor mevlütlerde, camilerin önünde.
Hayrımız Muğla'mızın hayrı, yatağımızın.
Burada kahvaltılarda, öğlen, beş çaylarında, hanımlar bir araya geldiğinde, altın günlerinde vazgeçilmezdir değil mi lokma?
Evet. İsteyen şurupla yiyor, isteyen böyle balla yiyor.
Sabah
Pekmezli falan. Pekmezimiz yeni yapıldı.
Oh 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 oh.
Şekerlersen tatlı.
İsteyen bakın böyle sade peynirle yer, isteyen de üstünü ballandırıp pekmezlendirip de yiyebilir.
Evet, her şeyimiz doğal.
Toz şeker dökersin.
Toz şeker olabilir. Artık ne isterseniz. Tatlı canınız çekiyorsa tatlı yapın. Tuz istiyorsa tuzlu.
Çikolataya batır, donut olsun Özlem. Özlem çikolataya batırsan da donut olur.
Ya işte bakın bu kadar. Yasin diyor ki bunu çikolataya batırırsan da donut olur diyor. Gerçekten de öyle.
Tahinle de yenir, tahinle.
Yani mutfakta hayal gücü çok önemli arkadaşlar.
Benim
Üretkenlik sınırsız.
Geldi. Özlem pekmez geldi.
Ay çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu ne pekmezi?
Üzüm.
Üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi. Daha yeni yaptık. 15 gün oldu.
Ay harikasınız ya. Çok şanslıyız bakın. Üzüm pekmezi daha yeni.
Afiyet olsun.
Tamam, batırıp yiyorum. Batırıp yiyorum.
Bu da pestelimiz. Kabak pesteli.
Oh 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 oh. Kabak pestilimiz de hazır, bakın görüyorsunuz. Her şey doğal. Her şey burada hanımlar tarafından yapılıyor. Doğal besleniyorlar, organik besleniyorlar. Ben o zaman, anam çok sıcak.
Batırınca soğur.
<laughs> Lokma. Lokmamızı pekmeze batırdık.
Şurup yaptın değil mi sen?
Of. Bakar mısınız? Hayatımda ilk kez üzüm pekmezli lokma yiyorum.
Yalan bence böyle.
Hmm.
Geç sen nasıl yedin söyle ya.
Gerçek söylüyor anne.
Hmm.
Burada yalan mı var?
Anne bak. Anne.
Ne yapacaksın sen de ye kuzum.
Şöyle yalandan ye.
Yalandan niye yiyeyim? Gerçekten yedim.
Az önce dediğiniz hani vardı ya ballı lokma küçük, onu da bununla yapacağız şimdi.
Küçük küçük yapacağım onu. Sonra
Yapacak. Bunun üzerine batırıp çıkaracağız.
onu kaşıkla dökeceğim onu.
Bu şurubu.
Harikasınız ya.
Onu da dökeyim.
Bakın hanımlar çeşit çeşit yapıyorlar lokmayı. Pekmezli yedik ama aynı zamanda şimdi ballısını da yiyeceğiz. Tatlı olarak yapacağız. Sadeleri pişirdik. Bakın bunlar sade. Şimdi diğer lokmalarımızı atıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Diğer lokmaları ama farklı yaptık. Yuvarlak yuvarlak yaptık.
Önceden böyleymiş. İki türlü yapıyoruz tabii.
Aynen. Bu da tatlı olacak.
Bu halka lokma, o tatlı olacak.
Onlar tatlı olacak. Tatlı olarak yapılanlar yuvarlak yapılıyor. Ama tuzlu olanlar da böyle ortası boş halka şeklinde pişiriliyor. Gerçekten çok lezzetli ya. Benim en sevdiğim zaten yemeklerden biri. İşte elimde tutmuş olduğum lokma. Tabii İzmir'de de yaptık. İzmir'de pişi olarak ya da ebe çöreği olarak geçiyor. Muğla'da da görüyorsunuz.
Şimdi artık makinede yaptırıyorlar mevlütler ama biz evimizde yapıyoruz biz kendimiz.
Ha tabii tabii aynen.
Makine de veriyor çok kişi kalabalık olduğu için.
Kesinlikle kesinlikle ama burada bakın doğal.
Evet, ona bir çuval falan yapıyorlar. Biz böyle kendimiz yapıyoruz. 10-15 kilo falan evde yapıyorum ben.
Vallahi süpersiniz Beşgül Hanımcığım.
Evet.
Sizin sayenizde organik bakın böyle bu güzel lokmaları yiyoruz.
Biz her şeyi organik yiyoruz. Ha?
Harikasınız.
Balımız.
Çok teşekkür ediyorum hemen.
Bal da kendimizin özümünün.
Allah.
Konya'nın Karapınar balı.
Balımızı, yayla balı.
Yayla balı bakar mısınız? Tabii böyle ormanlar, böyle güzel bir tabiat olur da bal olmaz mı? Balın en güzeli var, en doğalı var.
Çam balımız çıkmadı daha. Çam balımız çıkmadı bu sene.
Bu çiçek balı mı?
Bu çiçek balı.
Çok güzel ya.
Bunun kilosu 50 lira hoca hanım bu sene.
Öyle mi?
Evet. Yağlı bağlıyız Muğla'da biz. Yağımız kendimiz, balımız kendimizin.
Ya sen nasıl buldun?
Çok yağlı.
Çok yağlı ama yağını çekiyor içine, onun için. <laughs> Birazcık böyle peçetenin üzerinde kalsa bu kadar yağlı olmaz. <laughs> Ama yağının içinde pişiyor bak, ne kadar güzel lezzeti.
Aynen, sen hemen yağdan çıkar çıkmaz aldın.
Çok güzel değil mi?
Aynen, bir de zeytinyağı.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Anne.
Afiyet olsun.
Şöyle bir tabak
Bana soğuk vermediler. Buzdan aldım ben.
koydum da içine.
Sıcak.
Birazcık işte çekmesi lazım ya, peçetesine düşmesi lazımdı. Tuzlu lokmalarımızı ben bir yandan yiyorum. Bir yandan da tatlı olacak lokmalarımız pişiyor. Tatlıları da şimdi hazırladığımız şerbete batıracağız. Şerbetin içinde ne var?
Şerbet, şekerle su, bir de limon, bir damla limon. İsteyen böyle batırıp onunla yiyor, isteyen böyle yiyor. Bu şeker batırıyoruz, bak şekerli.
Evet, bakın.
Gülce bir kaşık getir kızım.
Kızgın yağdan çıkan güzel lokmalarımız şerbete girdi.
Ha, bundan al ablacığım.
Of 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 of. Şunu söyleyeyim.
Tabii odun ateşinde pişmesinin de ayrı bir lezzeti var.
Evet. Oradan al canım oradan.
Odunun o güzel lezzeti, sisi, dumanı hepsi bu lezzete sindi. Tadına doyum olmuyor.
Alır değil mi? Al.
Evet. Tuzlusu elimde ama tatlısı da pişti.
Anne.
Annem.
Bir de sen şu lokmanı şerbete batırsana.
Lokma şimdi zaten şerbete batırılmış lokmayı yiyeceğim.
Tamam.
Anam bu da çok sıcak. Birazcık soğusun. Soğuduktan sonra bu harika lokmaları, tatlıları, tuzluları, pekmezlisini, ballısını hepsini yiyeceğiz.
Evet, afiyet olsun.
Çok sağ olun Beşgül Hanımcığım. Valla ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Ben şuradan bir tane alacağım.
Her zaman yaparız biz, gelin.
Geliriz. Bakın şerbete batırılmış bu harika lokma da.
İzleyiciler. İzleyiciler.
Onu istemiyorum şerbetini.
İzleyiciler. Şimdi ya yansam da yerim, yanmasam da yerim yiyecek.
Yansam da yerim, yanmasam da yerim. Yandım ama.
Onu yerim.
İyi ki yandım.
Yakupcan sevdin mi lokmaları?
Çok lezzetli olmuş Beşgül Hanım.
Afiyet olsun.
Şunu söyleyeyim, tatlı inanılmaz hafif olmuş.
Hemen doldurmadık ya böyle. Çok koyarsanız şekerini yutar.
Çok çok hafif olmuş. Gerçekten inanılmaz güzel bir lezzeti var. İster tatlısı ister tuzlusu.